Dünyadaki tüm piyade tüfekleri incelendi. Hepsinin üstün özellikleri toplanarak Türk Milli Piyade Tüfeği M P T yetmiş altı imal edildi. M P T yetmiş altı dünyada kırk yedi ayrı testten geçmeyi başaran tek piyade tüfeği.
Silahın kurulumu yirmilik kompozit e, şarjörüyle
Türkiye Milli Piyade Tüfeği için çok bekledi. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumuysa sonunda beklenen piyade tüfeğini imal etmeyi başardı.
Bu silah şu anda dünyada ki e, orta üstün özellikli silahların e, bu üstün özellikleri toparlanarak bir araya getirilerek ve bunlar üzerine daha da geliştirme yapılarak ortaya konulan bir silah.
M P T yetmiş altı tasarım ve prototip üretiminin ardından tam kırk yedi ayrı teste tabi tutuldu.
Kullanım ömrü bunun e, normalde dünya standardı on on iki bin civarında olduğu halde e, namlu ömrü olarak e, on beş binin üzerinde mermiyle test edilmiş. Namlu ömrü çok güzel olan bir silah.
dünyada başarıyla geçen tek tüfek şu an için.
dört kilo yüz seksen gram ağırlığında hem sağ hem de sol elle kullanılabiliyor. Gaz piston sistemiyle çalışan silahta yay mekanizması yok. M P T yetmiş altılardan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iki yüz adet